Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler. Bugün yepyeni bir mobil oyunla daha karşınızdayım. Bugünkü mobil oyunumuzun ismi Fog Battle Royale arkadaşlar. Hem moba tarzı oynanışın hem de Battle Royale tarzı bir oynanışın benimsendiği bir mobil oyun. Şu an için sadece mobil platformlarda oynanabiliyor. Ve oyun erken erişim, tam sürüme hala geçmedi. Google Play'de size erken erişim olarak oynanabilir seçeneği varsa oyunu oynayabilirsiniz ya da TapTap üzerinden direkt indirip de oynama şansınız, imkanınız var ama oyun tam sürüme geçmedi. Onu tekrardan söyleyeyim. Ve tamamen İngilizce arkadaşlar. Şimdi oyuna girdiğinizde ben geriye dönme şeyini bulamadım ama oyuna girdiğinizde size büyücü, Rogue'ya ya da savaşçı, işte bu 3 taneden birini seçmenizi istiyor. Ben bu Rogue'yu seçtim, Assassin'i seçtim. Bugün size bu oyunu oynayacağım. 30 kişilik gruplar halinde, 30 kişilik gruplar diyorum. 30 kişilik bir arenada oynuyoruz. Aslında alışık olduğumuz bir Battle Royale deneyimi ama oyunun içerisinde hem moba tarzı hem de RPG öğeleri de var böyle. Nasıl desem size? Yani moba demek biraz bence sadece bu Battle Arena mantığından dolayı doğru olabilir. Böyle farklı farklı karakterler, kahramanlar yok. Hani sabit 3 tane sınıf var. Bunların yetenekleri değişiyor, kostümleri değişiyor. Onun haricinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Maç bulsun, hemen videoya tekrardan başlayayım. Evet gençler, maçımızı buldu. Şimdi bakın şu gördüğünüz beyazlı haritadan seçtiğimiz bir noktaya atlayacağız. Ben hemen bakın sarıyla seçtiğim yere atlıyorum. Next diyorum. 2, 1 diyecek. Direkt beni oraya salacak. Burada salır salmaz şöyle biraz ilerliyorum. 10 saniye boyunca böyle ilerleyebilirim farklı konumlara. Çünkü oralarda da insanlar varmış. Bakın oklarla gösteriyor. Hemen şöyle. Lan beni mi takip ediyor bu? Şurada başlattım. Şimdi bakın izometrik bir bakış açısına sahip. Yine oyunda item eşya toplayabiliyoruz. Jump pot falan çıkıyor. Böyle yeteneklerimiz de var. Bu yeteneklerimizi oyuna girmeden önce seçiyoruz. Burada şöyle gördüğünüz gibi buradaki yaratıkları öldürüyorum. Şöyle üzerinde durunca topluyor. Balta çıkıyor ama balta benim silahım değil işte. Benim kendime özgü bir silah bulmam lazım. Şöyle yetenekleri de kullanayım mı? Yetenekleri de göstereyim size. Yani oyun gayet akıcı yani, onu da söyleyeyim. Böyle erken erişim oyunu olmasına rağmen herhangi bir problem yaşamıyorsun. Donma, çökme. Abi adam beni çok zorladı yalnız var ya. Kesin öldüm sandım. Baya itemli bir adammış. Şuna bak, sarı kanat manat çıkartmış. Lan var ya, bu sefer dedim öldüm kesin.
Böyle şu potu da alayım. Biraz kasmam lazım. Böyle direkt bir daha takılırsak. Ya ben oyunu birkaç kere oynadım. Ya böyle ilk adamda ölüyorum. Mesela şu an ilk yeteneği tutturmanız çok önemli gençler. İlk yeteneği tutturamazsanız affetmiyor yani. Direkt ölüyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Hani adamdan item olarak çok kötü olmama rağmen yetenekleri ilk ben tutturduğum ve kaçınabildiğim için kurtuldum. Mesela diyelim can potunuz yok. Nasıl can dolduracaksınız? Aa, alana attı bu arada. Şöyle bakın, şurada artı işaretine bastığınız zaman bir tane kamp ateşi yakıyor. Kamp ateşinin başında böyle siz beklediğiniz sürece canınız da doluyor. Yalnız bir abimiz var. Şurada bir onu kesebilirsek. Umarım kesebiliriz. Şöyle bir hız botunu basalım. Al. Abi mesela ne var da beni bu kadar hızlı kesti? Anlamadım yani. Çok çabuk hızlı ölüyoruz oyunda. Baya baya öldük yani. Adamın neleri varmış? Hani benden çok da bir farkı yokmuş işte. Bu yetenekler çok önemli. Adamın kullandığı yetenekler çok önemli. Benim adama doğrudan atabileceğim bir tane yeteneğim var. Ondan dolayı affetmiyorlar yani. Direkt adamlar beni avlıyor. Neyse bir maç daha atarız ya, sıkıntı yok. Amacımız burada gameplay yapmak. Muazzam bir oyunculuk göstermek değil. Şimdi şöyle oyunda bir tane Battle Crate denilen yer var. Battle Crate tıklıyorsunuz. Burada ödülleriniz ödülleriniz var. Ne verdi bana bu? Hepsini aç bakayım bir. Yeni skill verdi, Tornado. Bu oyun içerisinde, oyun sonrasında giydiğimiz kıyafetler oyun içerisinde ekstra kazanç sağlıyor mu? Mi giydim? Bakın model değişikliği yapabiliyorsun ama altın vermen lazım. Burada pantolonlar falan var. Bunların hepsi değişiyor ama tabii ki para kazanıp altın karşılığında değiştirmen lazım. Yani şöyle bir yeteneklerimiz, yeni yeteneğimiz var. Şu tornado yeteneğini bence kullanalım. Hangisinin yerine? Aynen. Şu ateş yeteneği yerine kullanabiliriz. Başka şöyle yeni gelen. Burada gördüğünüz gibi markette elmas fiyatları var. En pahalı 359 liraymış. Oyun pay to win mi değil mi bunu çok değerlendirmeyeceğim. O bir tane daha sandık açabiliyormuşuz. Hadi buradan da güzel bir yetenek at. Lan sürekli pantolon atıyorsun anasını satayım. Aa, bir tane de yetenek attı. Bolt da verdi. Tamam, çıkalım. Şu şeye bakalım. Yeteneklere geç. Bu yeteneğin ne işe yaradığını gösteriyor mu? Yok, hayır. Bizim işimize gelmez bu. Ekipmana gel. Pantolon verdiydi bir tane de.
Evet, şu an tüm ekipmanlarımı giydiğime göre hemen bir tane daha savaşa girebiliriz. Savaşı bulsun, tekrardan geliyorum. Geldim gençler. Oyuncusu az olduğu için neredeyse 1,5 dakikada buldum maçı. Yine şöyle uzak bir köşeye atlayalım. Bu arada oyunda belki gördüğünüz ekrana bakarken sol üst köşede şey de var. Hani lig sistemi de var ama oyun pay to win mi değil mi? Hani bir şey söyleyemem o konuda. Ne olur ne biter gerçekten bilmiyorum. Hani öyle zevkine oynamak için oynayabileceğiniz iyi bir oyun yani. Çok da takılmayın. Farklı bir deneyim. Moba tarzı. Yeni yeteneğim iş yapıyor mu acaba ya? Şöyle bir keselim hemen. Seri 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 seri. Bu tornadoyu da bıraktım buraya. Ver abi şunları. Ver abi bunları. Kanadımızı, bıçağımızı. Ulan adam mı var orada? Kaçtı şerefsiz. Kaçıyor vallahi, hızlandı. Yalnız itemi yok ki bizden kaçıyor. İlk defa bu oyunda birileri benden kaçtı ha. Genelde herkes tek atmaya geliyor. Oo, birini kestim lan. Nice. Ya oyunda böyle çok hafif ufak performans düşüşleri yaşanabiliyor gençler bazen. Onu da söyleyeyim ama erken erişim oyunlarında böyle şeyler olur. Oyunda bu airdrop tarzı şeyler de var. Böyle onları da gösteririm size şimdi. O bir tane turuncu pelerin düşürdük. Gel koçum buraya gel. Bu oyun var ya. Oha, tırpan. Şunu da göstereyim. Böyle haritada mor sandık şeklinde düşüyor. Airdroplar içerisinden nadir değerli itemler çıkıyor klasik bir şekilde. Yani bol bol kaliteli item düşürmeniz lazım. Bol bol kasılmanız lazım. Ve yeteneklerinizi tutturmanız lazım. Yoksa avlanıyorsunuz çok rahat bir şekilde. Oha, yalnız şu an hasarım var ya çok deli. Alana gitmem lazım. Ben şöyle ilerleyelim. Alana doğru kaçmam lazım. Şunlara neredeyse tek atıyorum yalnız ya. Acayip hoşuma gitti. Yani ilk baştaki sınıf seçimini ilk olarak verdiği yeteneklerden dolayı mı seçtiriyor? Onu da tam anlamadım. Yani dövüşme sistemi farklı, karakterlerin özellikleri mi farklı? Valla ne siz sorun ne ben söyleyeyim, o kadarını bilmiyorum. Sadece oyunu beğeninize sormak, size yeni bir oyun önermek için oynuyorum. Tam sürmede geçse, erken erişimde de olsa oynayacağım güzel bir oyun gibi duruyor gençler. Hani ben bu tarz farklı yapımları severim. Buna benzer yapımın zamanında Survival Heroes vardı. Onu da çok oynadım. Ben bir şey çıkarttım ama.
Bu büyü atıyor. Diğeriyle aynı güçte. Bununla takılayım biraz da. Ama çok yavaş. Neyse asayla takılayım ya. Pişman olur muyum ki? Diğeri çok hızlıydı ama ya. Bu çok hızlı değil. Ben asayı alayım yine. Versen bana. Bu bak, bu çok daha hızlı gibi çünkü. Şimdi bir de o asa yüzünden ölürsem acayip pişmanlık duyarım. Şimdi birazcık adam avlayalım ya. Millet birbirini öldürüyor. Ha bakın. Dur şunları da göstereyim. Aslında item dropları şöyle. Oğlum ben baya parçalıyorum yalnız ha. Konuşamıyorum parçaladığımı söylemek için ama. O sandıklar var ya, o sandıklardan da itemler çıkıyor. Yani yerden merden düşmüyor. Ya yaratıklardan ya da o tarz sandıkları açaraktan buluyorsunuz. Bu sefer bakın drop. Gördüğünüz gibi morla gösteriyor. Dur oraya gidelim de açalım lan. Umarım ölmeyiz ama itemlerim de güzel şu an. Oo, buralardan birileri geçmiş. Yerde balta falan var. Gördüm seni şu an. Oo, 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 oo. Ulan çok kolay öldürdüm yalnız ha. Alabileceğim item. Aa, birisi daha var. Demek ki abi böyle güçlü silahlar çıkartmak lazımmış ya. Şuralarda birisi daha var. Gel gel buraya, gel buraya. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Böyle akıl oyunlarıyla parçalarım ha. Ama bir an kaçmayı düşündüm gerçekten. Bir an nereye, hangi yeteneğe basacağımı şaşırdım. O biri daha var ama canım yok. Can basalım. Biri daha var şuralarda. İki tane adam var hatta şu an. Yok abi benim savunmam var ya şu an çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Kaçıncı adamı öldürdüm? Daha var ya, yemin ediyorum ben böyle oynamadım bu oyunu. İlk defa oynamıyorum. Daha önce oynadıklarımda sürekli tokatlanıyordum. Değil, pot al, pot. Pot lazım oluyor. Burada bir adam daha var. Birinci mi olacağız yoksa? Oğlum yeteneklerim var ya, hepsinin içine oturdu. Çok iyi, çok iyi.
Oğlum ne oluyor lan? Benim karakter... Aa, birinci olmuşum. <laughs> Wow, birinci oldum lan ilk defa. Var ya, mükemmel oldu. Bunun videoda denk gelmesi çok daha ayrı bir olay. İlk defa birinci oluyorum gençler. Ya, aşırı sevindim. Bu arada oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani ben gerçekten gördüğünüz gibi oynarken eğleniyorum. Tam sürüme çıktığında daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hani sizin görüşleriniz de çok önemli. Mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Tekrardan buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek vermek isterseniz kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Beğenip paylaşıp yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.